Merhaba Teknostore takipçileri, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videodaki konuğumuz Meizu Sports EP51 Bluetooth kulaklık. Her zaman olduğu gibi kutu açılışımıza başlayalım. Önce şöyle kutusunun bir sağına soluna bakalım. Kulaklıkları arka tarafta görebiliyoruz. Bence oldukça şık tasarlanmış bir kutusu var. Zaten içini açtıkça hep beraber göreceğiz. Şurada open yazıyor. Buradan tutup çekiyoruz. Şöyle defter gibi açılan bir kutu bizleri bekliyor. Kutuyu açtığımız zaman ilk gördüğümüz şey şurada gördüğünüz silikon petler. Bu silikon petler şu işe yarıyor. Kulak boyu her insanın aynı değildir. Tabii ki de ona göre bir silikon ped takmanız lazım. Kulağınıza kulaklıkla birlikte şu şekilde sıralanmış small, large, X large. Siz artık kendi kulağınıza hangisi daha rahat oturuyorsa onu takabilirsiniz. Burada bir adet kulaklığı taşıyabileceğimiz bir kutu yer alıyor. Oldukça da güzel küçük bir kutu yapmışlar. Bunu açtığımız zaman içinde bir adet kullanım kılavuzu ve kulaklığımızı şarj edebileceğimiz bir kablo geliyor. Tabii ki de bir şarja ihtiyacımız var çünkü Bluetooth üzerinden çalışıyor. Herhangi bir kabloya ihtiyaç olmadan çalışabiliyor kulaklığımız. Buradan kulaklığın kendisini de çıkartalım. Şöyle bir açalım. Bu şekilde kulaklığımıza ulaşacağız. Şuralardan bastırın diyor. Bastıralım. Kulaklığımızı da çıkarttığımıza göre artık kutuyla herhangi bir işimiz kalmadı. Dediğim gibi yedek petlerimiz burada, taşıma kılıfımız burada, kullanım kılavuzumuz ve bir adet USB kablomuz bulunuyor. Kulaklığın şarj işlemini kontrol düğmelerinin bulunduğu parçanın yan tarafından yapabiliyoruz. Buraya USB'yi taktıktan sonra ortalama 1-1,5 saat arasında tam şarja ulaşıyor. Aynı zamanda da 6 saat kadar kullanabiliyorsunuz Bluetooth kulaklığınızı. USB kabloyu da kaldırabiliriz. Kulaklığın ismine Sports geçiyor. Yani spor yapanlar için daha uygun. Çünkü spor yapan insanlar hani kablo sağa sola takılmasın diye Bluetooth kulaklık kullanmayı daha uygun görüyorlar. Ancak tabii ki de illa spor yaparken kullanacaksınız diye bir olay yok. Kulaklığı kulağınızdan çıkardığınız zaman sağa sola düşmesin diye kulaklık şurada bir manyetik olay yapmışlar. Yani kulaklığı şöyle boynunuzda birbirine bağlayıp hiçbir şekilde düşmeyecek konuma getirebiliyorsunuz. Kumandasına da hızlıca bakalım. Burada artı eksi tuşlarımız var. Bunların çeşitli işlevleri var. Orta tarafta da işte şarkıyı durdurma, aramayı cevaplama gibi birçok şeyi yapabileceğiniz bir tuş yer alıyor. Buna basılı tuttuğumuz zaman kulaklığımız açılıyor. Şimdi açıldı. Telefonumuzu hızlıca bağlayalım. Telefonumuz bağlanırken de ben size yine birkaç özelliğinden bahsedeyim. Bluetooth 4.0 teknolojisini kullanıyor ve ortalama 1-1,5 saat arasında bir şarj oluyor. 20 ile 20.000 Hz frekans aralığına sahip 88 desibellik bir hassasiyetimiz var. Aynı zamanda 15.3 gramlık bir ağırlığı mevcut. Bunun yanında tabi spor yaparken de kullanabilmeniz için şöyle bir özellik eklemişler. Terlemeye karşı koruma sistemi yer alıyor. Aynı zamanda 60 mAh'lik bir pilimiz bulunuyor kulaklığın içinde. Şimdi telefonumuza bağlama zamanı. Bluetooth'u aktif ediyoruz.
Cihaz taraması yap diyelim. Ve en alt tarafa kullanılabilir aygıtlara geldi. Bağlanalım. Ve Bluetooth cihazımız bağlandı. Evet, kulaklıklarımızı telefonumuza bağladığımıza göre artık telefondan gelen bütün sesleri kulaklığımıza iletebiliriz. Yani müzik dinleyecekseniz müziklerinizi kulaklıktan dinleyebilirsiniz. Ya da bir telefon görüşmesi yapacaksanız kulaklığın üzerindeki mikrofon sayesinde telefon görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Bence oldukça şık tasarlanmış. Özellikle spor severlerin ilgisini çekebilecek bir kulaklık hazırlamış Meizu bizlere. Peki Meizu Sports EP51 benim telefonumda çalışır mı diye düşünüyorsanız kulaklık tüm Bluetooth ile kulaklık desteği bulunan telefonlarla uyumludur. Bunu da belirtmiş olalım. Artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Bu videomuzda sizler için Meizu EP51 Bluetooth kulaklığı anlattık. Ürünü satın almak istiyorsanız sizi videonun açıklama kısmında bulunan bağlantılara bekleriz. Ayrıca kafanıza takılan her türlü soruyu bizlere yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.